Beşiktaş neden Orkun için imza töreni düzenledi? Bu çocuk öyle bir Beşiktaşlı ki yıllar sonra o formayı giymek için tüm dünyaya res çekti. Konu para veya akıl değil, bu yürekle alınan bir kararın öyküsü. Rakip takımdayken bile Beşiktaş tribünündeydi. Takımını gurbette destekliyordu. Yıllar sonra o formayı giyebilmek için daha önce görünmeyen bir şey yaptı. Ona Avrupa'nın dev kulüpleri teklif yapmıştı. Arabistan'sa yıllık 10 milyon eurodan fazlasını önerdi. Fenerbahçe ve Galatasaray'da bir yokladı. Ama onun aklında tek bir şey vardı. Ben Beşiktaş'ta oynayacağım. Benfica'da hocasıyla yaşadığı sorundan sonra çıkıp net bir dille Beşiktaş'ta oynamak istediğini söyledi. Ailesi zaten hasta Beşiktaşlı. İşin bir de Beşiktaş tarafını es geçmeyelim. Onlar için işler uzun zamandır yolunda değil. Beşiktaşlılar sessizce bekliyorlardı. En umutsuz oldukları sezon sonrasında bir kıvılcım yandı ve Orkun çıktı. Tüm kariyerini milyon euroları elinin tersiyle itti. Sadece futbolcu değil, taraftarın ta kendisiymiş. Beşiktaş taraftarları kendilerinden biri için statta imza töreni düzenledi. Yani bu bir transfer değil, eve dönüş hikayesi. Sence kalbi takımı için atan başka hangi oyuncu var? Yorumlarda buluşalım.